Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Daha ne diyeyim, zamanında alınacakmış işte. Bu saatten sonra bu kadar yani. Peki hangi hisseden devam edelim? BRKO. BRKO da çok soruldu. Bir yazın bakalım hangi hisseler daha çok soruluyor. Teker teker yazın, devam edelim. Evet, en çok sorulan hisseleri yazın arkadaşlar. Bir göreyim bakayım hangisi daha çok soruluyor. BRKO, BRKO. Evet, tamam. BRKO. Vay be, Briko'cu çokmuş. Tam Briko'ya bakalım o zaman. BRKO hocam batırdı bize. Tamam, Briko'ya bakalım. Niye battınız? Niye batıyorsunuz arkadaşlar? Acele mi ediyorsunuz alırken? Yani şimdi bakın ben konuyu hem bakın zarar edenler varsa ben şimdi söyleyeyim. Yani neden zarar ettiğinizi ben direkt söylerim size. Şimdi bir konuda arkadaşlar hedef görmüş bir hisse. Artık neresinden aldıysanız bunu bakın hedef görmüş bu hissenin düşüşü var. Şimdi bu tip hisseleri arkadaşlar dip seviyelere kadar az önce de işte bir önceki hisseden örnek alın işte diyorum ki buralara kadar getirebiliyorlar. Kapasitesi var hissenin. Yani biliyorsunuz borsada kurtlar kapanı gibi arkadaşlar, manipülatörler var. İnsanı yani küçük yatırımcıyı batırana kadar, rezil edene kadar getiriyorlar hisselere. Yani bunları görmezden gelirseniz borsaya hiç girmeyin zaten. Bir yerden 3-5 bir şey kazanırsanız öyle bir hisseye denk gelirsiniz. Bütün aldığınızda fazlasıyla geri verirsiniz. Ben de sizi sevdiğimden dolayı en kötü seviyeleri veriyorum. Bazıları diyor ki ya oraya gelmez bu hisse. Hisseye manipüle ediyorsun. Yok bilmem ne, carttır curttur. Ben diyorum ki sen kendi bildiğini yap diyorum. Sen istediğini yap. Ama ben diyorum burada bir malı pofpoflamam. Ben alırken kazanmayı. Benim stilim bu. Benim tarzım bu. Ben borsada yıllardır bu şekilde geçimimi sağlıyorum. Kazanıyor muyum? Kazanıyorum. Ben bunu dikkate alıyorum ve sizlere de bunları öğretmeye çalışıyorum. Alırken kazanmayı öğretmeye çalışıyorum. Bakın kazanmayı değil. Zarar etmemeyi öğretiyorum size. Zaten zarar etmediğiniz zaman paranızı kazanırsınız arkadaşlar. Zarar etmediğiniz zaman zaten borsada otomatikman kâra dönüyor olay. Direkt kâra dönüyor. Dolayısıyla dikkate alınması gereken rakamlar varsa dikkate alacaksın. Evet, alman gerekiyor yani. Almazsan o zaman demeyeceksin ben zarar ettim yani. Ona buna dert yanmayacaksın yani. Evet, şimdi Briko'ya bir bakalım. Briko'ya biz ne demişiz en son? Ne var yani? Cebinde param var. En kötü seviyeye önlem alsan ne olur yani? Bir yere gitmiyor ki, para yine cebinde senin. Gelirse al işte, gelmezse önceden alırsan gelince de zarar ediyorsun. Şimdi Briko'ya biz 1.60'lar falan demişiz, hedefi var demişiz. Daha ne zaman bakmışız bakın. 1.60. Başka bir şey demiş miyiz? Hayır. 1.60'lar.
Aşağıda 1 lirası var demişiz. Bu trendde demişiz şimdi. Sen şimdi bu 1 lirayı görüp de 1 liraya önlem almıyorsan demek ki paran çok yani. Ya da göze alıyorsun onu. Şimdi kaça gitmiş bu? 2 lira gitmiş. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Daha ne olsun arkadaşlar? Gidebileceği kapasitesi var mıymış? Ona bir bakalım. Şimdi endekste yükseldi ya, biraz dirençlerde yükseliş olabilir ya da spekülatif yükselişler olabilir. Üst bandı görüp kalmayabilir. Öyle hisseler var yani. Öyle yapıyorlar. Bakın burada bu hisse fazlasını da yapmış yani. Sen şimdi tutup zamanında 1 liradan alsaymışsın, buralardan alsaymışsın, tamam bir şey demem sana da şimdi tutup yükselmiş hisseyi alırsan işte bu tip durumlara sokarsın kendini. İşte gerek yok arkadaşlar. Hikayenin başından girmek lazım hisseye. Ben ne görüntülüyorum onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu hisse hedef görmüş. Hedef görmüş. Şimdi düzeltme yapmış. Düzeltme bakalım düzeltmesi bitmiş mi? 1 liralarda desteği varmış. 1 liralar belki endeksten dolayı yükselmiş olabilir. Kötü seviyelere gelmiş herhalde de. Bir bakalım. Gelmiş mi acaba? Bir bakalım. Şimdi burada bir desteği var. Evet, kötü seviyelerine gelmiş bu hisse. Çok güzel, çok sağlam burası. Yani endeks eğer bir şayet bir sıkıntı olmazsa, endeksten dolayı bir sıkıntı olmazsa, yani hisse gelmek istediği yere gelmiş. Hatta spekülatif kayması var. Onu da endeks kaynaklı yapabilir gibi görünüyor. Daha bir şey kalmamış ki zaten. Dibine vurmuş yani. Çok güzel desteği var burada. Bundan sonra düşerse endeks kaynaklı. Hani manipüle edilse bile endeksteki piyasadaki düşüş desteğini aşağı çeker ve ufak ufak düşüşler olur. Yani bu şekilde bir büyük düşüş beklenemez ya da endeks yükselirse mecburen desteği yükselir ve hisse yükselmek zorunda kalır arkadaşlar. Çünkü bir hissenin bir değeri var yani. Bir dip fiyatı var endekste. Yani kötü seviyelere gelmiş herhalde. Ya bundan sonra artık çok şey görünmüyor. Gelmiş yani, geleceğini gelmiş. Bundan sonra yapacak bir şey yok. Tekrar çıkmasını bekleyeceğim. Tepki alımı yapmasını bekleyeceğim gibi durumlar var. Şimdi ben bir araştırayım şöyle de ne olabilir ona bir bakalım. Bak burada direnci varmış. Hedefi görmüş. Görüyor musun? Fazlası da varmış. Yapmamış onda. Hedef yapmış yani. Burada hedef yapmış. Bu trendde aşağıda desteğine de gelmiş. Trendinin desteğine gelmiş. Burada ne olabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada bu hisseyi süründürebilirler belki. Süründürebilirler. Tepki alımı yapabilir. Tepki alımı yaparsa ne yapar onu söyleyeyim. Bakın burada da bir trendi var. Burada da bir trendi var bunun. Şurada.
Burada da bir trendi var. Evet, şunu tam düzeltirsek bu trendde şu anda. Burada tepki alımı vesaire gibi durumları olabilir. Şimdi ne diyelim bu ise? Zamanında da yapmış, çok fazla da satış fırsatı vermiş ama değerlendiren değerlendirmiştir umarım. Bakın burada düşmüş, hedef görmüş, düşmüş, destek yapmış, tekrar çok güzel para kazandırmış, tekrar düşmüş. Daha vallahi bu hisse biraz yapmış da yani tepki alımlarını da yapmış da daha fazla gideceğini düşünüyorsanız arkadaşlar hedef görmüş hisseden uzak durmak lazım. Bundan sonraki düşüş ve çıkışlar artçıları oluyor. Tamamen mal kaptırmak için. Mal kaptırmak için ya. Düşürecekler ya. Düşürmeden önce bir yukarı yapıyorlar. Tekrar diyorsun ki ya bu hisse döndü herhalde, yeni gidecek. Ama hedef görmüş. Dolayısıyla aşağı getirmişler. Şimdi burada ne olur? Burada biraz oyalanır. Pasifte kalır. Biraz oyalanır. Tekrar tepki alımı yapabilir. Trendini ben size söyleyeyim. Ne yapabilir ona bir bakalım. Yani şurada bir direnci var. Burayı kırmadan yükselişten bahsedemeyiz. Burayı kırarsa yükseliş yapabilir ama ben şöyle bir şey gördüm. Bu hissenin burada arkadaşlar mevcut endekse göre %16'larda direnci var. Yani orayı yapabilir. Orayı kırması lazım. Kıramazsa oranın altına tekrar geri çekilir gibi görünüyor. Bir bakalım hemen. Hemen bir bakalım. Şimdi ben %16 yukarıyı gördüm. Onu söyleyeyim. %15, %16. Orayı direnç yapmış. Onu da bir hemen şurada çizmişken bir bakalım. Şurası işte %16. Bakın burada da verdim. Yani 1.40'lar diyesim var arkadaşlar. 1.40'lar, 1.45'ler. Buralar güzel direnç olmuş. Belki 1.50 olabilir. Ya orayı test etmesi sabırlı olabilecek, görülebilecek bir rakam gibi gördüm ben. Şimdi orayı bir yazalım. Öncekinin üstünden de düzeltme yapalım isterseniz. Ya onun üstünde maliyet varsa yani sıkıntı olabilir. Ben şimdi 1.36 yazmışım buraya. 1.40 görünüyor. Herhalde endeksteki yükselişten dolayı trendi piyasa değeri yükselmiş olabilir desteğine istinaden. 1.40 gördüm arkadaşlar. 1.40'ları kırıp üstünde kapanış yapmadan daha fazla yükselişten bahsetmemiz doğru olmayabilir. Şimdi 1.40'ı gördüm. Aşağıda da ne var arkadaşlar? Aşağıda da zaten yapacağını yapmış. Gelmiş desteğine görmüş. Ama ufak tefek bir şeyler daha var. Onu da yazalım. Tekrar görebilir çünkü orayı %4'ü var. Orası da çok güçlü. %4'te ne yapıyor? Aslında 1 lira olurmuş o da endeks yükseldi diye o 1 liraların desteği biraz yükselmiş.
1.17'ler, 1.15'ler destek olmuş. İşte şuradaki seviyeler 1.15 diyebiliriz. Çok güzel destek olmuş şu anda buna. Yani 1.15 ile 1.40 arası da oyalayabilir arkadaşlar sizi. 1.40'ı kırmadığı sürece yeni bir yükselişten bahsetmemiz doğru olmaz. Daha üstünde fiyatlandıysa, aldıysanız ya çok sabrederek o zararınızı çıkartabilirsiniz. Yani bir şey diyemiyorum ki şimdi gitmiş hedefe geri dönmüş. Şimdi bu hisse bir hedef gördüğü zaman burada süründürüyor arkadaşlar. Kaç gün? İşte şuradan bakın kaç gün işte. Bakın burada da yapmış aynısını. Birçok kez yapmış zaten. Allah'tan endeks yükselmiş. Endeks yükselmese daha da kötü zarar ettirebilirdi. Evet. Bu düşerken endeks yükseliyordu çünkü. Allah'tan ona denk geldiniz. Yani Allah'tan endeksin yükselişine denk geldiniz arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi buraya 1.15 yazalım. 1 liralar görünmüyor. 1.15 görünüyor. Yani 1 liralar şöyle görünmüyor. Mevcut endekse göre görünmüyor. Yani bundan sonra eğer şayet endeksle ilgili ciddi bir problem olmasa, yani endekste bu şekilde ufak tefek düzeltmeler olabilir. Şu anda mevcut duruma göre, piyasaya göre 1.15'ler güzel destek olmuş. 1 liralarda görünmüyor. 1.40'lar görünüyor. 1.40'ları kırmadan daha fazla yükseliş yapamaz. Endeks yükselirse işte desteğini sürekli yükseltir arkadaşlar. Mecburen yükseltir. Evet. Niye yazılmıyor bu ya? 1.15'te yazayım şurayı bir saniye. 1.15. Konu bu şekilde arkadaşlar. 1.15 desteği var. 1.40 direnci var. 1.40'ları kırmadan daha fazla yükseliş yapamaz. Ben bu tip durumlarda ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ya bu bir hataymış. Eğer yüksekten alıp hani beklenen bu bir hataymış. Bu hatayı nasıl telafi edersin? Çok sabrın olması lazım. Çok sabrın varsa hatayı telafi edersin. Nasıl olur o? Hissenin ileride yükseliş yapacağı seviyesi varsa, ki bu hissenin benim görüntülediğim kadarıyla var arkadaşlar ama bu endeks kaynaklı. İnşallah endeks yükselirse endeksin durumuna göre hissede daha fazla yükseliş yapabilir. Endeksin de yükseleceğini düşünüyoruz. Niyetimiz o yönde. Endeksimiz ucuz bize. Yükselirse arkadaşlar şuradaki trende girer ve daha fazla yükseliş yapar. Girmiş kalamamış ama girerse hissenin ileride yükseliş yapabileceği seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Burada gidebileceği potansiyeli var bu hissenin çünkü. Ama endeks kaynaklı bu. Endeks yükseldikçe yükselir. Yani aslında yükselir de burada ne kadar oyalar ona bir şey diyemiyorum. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Geçiyorum Briko'yu da. Geçmiş olsun yani zamanında alınacakmış. 1 lirayken demişiz biz. 1.60'a gidecek. Orada da bakamadık herhalde. Daha fazla yükselişi varmış. Söylemişiz zaten.
İşte zamanında takip etmeniz lazım. Beni de olsa zamanında takip etmeniz lazım arkadaşlar. Yani analizi şimdi bazı arkadaşlarımız var diyorum ya, yani 3 ay önceki videomu izliyor. Ona göre hareket eden var. Ya önce bir videoyu izle kaç ay önce. Yani yeni mi çekilmiş? Videonun şeyi ne? Yani hedefi görmüş mü o çekildikten sonra? Şimdi ben 3 ay önce video çekmişim. O ise o hedefi gördüyse bitmiş zaten onun işi. Ha, görmediyse devam ediyordur. Onu demeye çalışıyorum. Ona da bakmak lazım yani. Peki BRKO'yu da geçelim arkadaşlar. Ona da baktık diyelim. Sıradaki hisseden devam edelim. Şimdi en çok sorulan hisselerimiz hangisi? Onu bir alalım arkadaşlar. Onlardan devam edelim. Şimdi ben bakayım ne yazılıyor en çok. EKGYO. EKGYO biz bakmadık mı az önce?